Kamu Hastaneleri Birliği Başkanlığı'na Fırat Üniversitesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Görevlisi Profesör Doktor Adnan Seyrek atandı.
Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliğine atanan Profesör Doktor Adnan Seyrek görevine başladı. Fırat Üniversitesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak görev yaparken, Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği görevine atanan Profesör Doktor Adnan Seyrek görevine başladı. Göreve başladıktan sonra hizmet başkanlarıyla makamında bir araya gelerek kurum hakkında bilgi alışverişinde bulunan Genel Sekreter Seyrek, daha sonra hizmet başkanları refakatinde kurumdaki tüm birimleri ziyaret ederek çalışanlarla tanıştı. Yeni göreviyle ilgili olarak bilgi veren Genel Sekreter Profesör Doktor Adnan Seyrek, Kamu Hastaneleri Birliği 2 Kasım 2012 tarihinde kuruldu. Kuruluş aşamasından bu yana Elazığ Kamu Hastaneleri Birliği olarak güzel çalışmalara imza atılmıştır. Bizler de halkımıza yönelik sürdürülen bu hizmetlerde mesai mefhumu gözetmeden devam etmek gayretinde olacağız. Benden önce bu makamda görev yapmış olan arkadaşlarımıza hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Makamlar gelip geçici ancak vatandaşlarımıza yönelik hizmetlerde devamlılık esastır. Bizler de yapılan bu hizmetleri inşallah daha da ileriye taşıyacağız dedi. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda ihtisasını tamamlayan Genel Sekreter Profesör Doktor Adnan Seyrek, evli ve iki çocuk babası.